Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bu videomuzda. Bugün sizlerle e, hassasiyet ayarlarımı çok soran arkadaşlarımız için hassasiyet videosu, hassasiyet ayarlarımı sizlerle paylaşacağım. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, farenin D P ayarı çok çok önemli arkadaşlar. Ben şahsen kendim, e, bin iki yüz ellilerde falan kullanıyorum. bin üç yüz bin iki yüz elli civarında kullanıyorum. Tabii herkesin, e, mouse'u farklıdır. E, mouse'umda soranlar varsa arkadaşlar Logitech G beş yüz iki Hero Gaming mouse'u. E, ben hassasiyet ayarlarını şimdi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce eğlence parkına gireceğim. Sizler de M dördümün en çok böyle nasıl sprey attığımı göstereceğim ama dediğim gibi hassasiyet ayarlarında en önemli unsur ne arkadaşlar? Mouse'un D P I ve mouse'unuzdur. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle bir eğlence parkına girelim. Az önce video çekmeye çalıştım. Bir tanesi geldi var ya, videoyu böyle pert etti. Kötü yaptı ya, böyle uğraşamadım. Ya on dakika o adamla konuşmaktan şey yaptım. Şimdi de videomuzu yapalım. Umarım o adam tekrardan gelmez. Gelirse zaten abi tekrardan video çöp olur. Onu da biliyoruz. Şimdi abi ilk yapacağımız şey, gidelim bir M dört alalım. Abi vallahi bu sefer kimse yok abi. Oh, heh, heh, heh. Güzel güzel güzel. Hadi. Abim mermisini yapacağım. Abim mermisini şeye takacağım arkadaşlar. M dörde takacağım. Abi şöyle bir çantamızı da alalım da. Arkadaşlar bu arada ben, ee, yayınları izleyenler bilir. Ya dikey ya açılı kullanıyorum. Ben ikisini şimdi alacağım. Ee, buradan da en önemli şey kontur ve uzatılmış hızlı çekim. Uzatılmış hızlı çekimi pek fazla şey yapmıyorum. Bu arada bunları almamın sebebi fazla mermi almamdır. Onu da tekrar buradan bir tane daha M dört alalım bir. Bir tane daha alalım. Uzatılmışımızı da alalım. Kompumuzu alalım. Yanaklığımızı alalım. Pardon. Tamam, zaten şey aldım. dört yüz tane mermi var. İşimizi görür. Bir üç x'e deneyeceğiz. Bir de altı x'e deneyeceğiz. Siz de kararınızı verirsiniz arkadaşlar. Hangisi daha iyi ona göre söylerseniz sevinirim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar ya buradan geçmeyeyim ya. Ben öbür taraftan aracı tarayayım ya. Bir beş elli altı daha alayım. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Nereye tarayalım, nereye tarayalım, nereye, nereye, nereye? Heh, şu taşı tarayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle altı x'i üçe çektik zaten, görüyorsunuz. Tamam mı? Ben genelde şöyle sprey atıyorum. Böyle düz sprey atmam. Ama bu sefer sizin için sprey atacağım. Arkadaşlar bu arada sprey atarken şöyle mouse'unuzu bir, biraz daha böyle geriye çekmenizi rica ediyorum. Dikeyde yalnız. Bakın dikeyde söylüyorum. Bakın şimdi mouse'u bakın. Şöyle mouse'u ben olduğum gibi böyle bakın. Nasıl sekiyor görüyorsunuz değil mi? Ama şöyle mouse'u Bakın aşağıya doğru çektikçe spreyim doğru gidiyor. Ve ben genelde şöyle oturarak sprey atıyorum. Siz de biliyorsunuz. Görüyor musunuz abi? Mouse'u da biraz geriye çekiyorum. Bak gene geldi. Bir de şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bu da açılıda. Bir de altı x'te deneyelim. Siz kararınızı verin arkadaşlar. Açılı mı? Dikey mi? Onları da yorumlara yazar mısınız? Ben genelde dediğim gibi açılı kullanıyorum. Açılı kullanmadığım zaman da dikey kullanıyorum. Bak bizimkiler bizi ghostlamış. Lan bir çıkın gidin ya. <laughs> Bu da dikeyde arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu arada ya <laughs> dur dur. Çocuklar gelmiş.
Hayır Cesur.
Evet, evet.
Selamun aleyküm abi, nasılsın abi?
Aleykümselam abi, aleykümselam.
Abi senin Allah'ına kurban ya. Ya yemin ederim var ya.
Senin de, senin de.
Bugüne bak yaşım yirmi beş. Hiç kimseye sen- sana hayran olduğum kadar hiç kimseye hayran olmadım. Yaşım yirmi beş bak.
Eyvallah kardeşim benim, canımsın vallahi.
Burada burada. Halil abi. Halil abi gel bana doğru. Burada adam.
Bu arada bu arada videodayım.
Hadi görüşürüz abi.
Bu arada videodayım. YouTube'a atacağım bu videoyu. Yarın izlersiniz YouTube'dan. Tamam mı?
Ta takipteyim abi. Her yerde
Tamam abi.
Ta- tamamdır.
takipteyim. Eyvallah.
Ha bu konuşmanızı montajlamayacağım ha.
Gör-
Bilginiz olsun.
Ö- Önemli değil da- dayı. Sıkıntı yok abi.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. Ben videoya devam abi.
Bizi ara bizi.
Tamam.
Görüşürüz. Tamam abi.
Abi böyle böyle insanlar oldukça ben bu işi daha fazla yapma hevesim oluyor. Vallahi cansınız ya, seviliyorsunuz. Abi sevilmek ve sevildiğini bilmek çok güzel abi, çok güzel. Geçelim abi biz. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarımı şu şekilde ben size göstereyim. Siz durdurur durdurur, tamam mı? Ona göre yaparsınız. <clears throat> Ee, üçüncü şahıs kamerası yüzde kullanıyorum. Kamerayı da yüzde kullanıyorum. Birinci şahıs kamerası yüzde yetmişte pek önemli değil. Zaten birinci şahıs oynamadığımız için pek de önemi yok. Burada kamera hassasiyeti, kamera ateş edilmeden döndürüldüğünde kamera hassasiyetini etkiler diyor. Üçüncü şahıs dürbünsüz yirmi ikide birinci şahıs. Bu önemli değil arkadaşlar. Birinci şahıs oynayanlar için söylüyorum. Bu benim için önemli değil. Lazerde on üç, onu on ikiye de çekerim. üç x'i altıda kullanıyorum. dört x'i altıda kullanıyorum. altı x'i ikide, sekiz x'i de ikide kullanıyorum. Burada da hemen hemen he-, hepsi aynı. Yukarıdakiyle bakın farkındaysanız. Hemen hemen aynı. Bunlar böyle. Bu da zaten telefon için, jiroskop oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Ondan sonra arkadaşlar bunu buluta yükle dediğiniz zaman buluta yüklüyorsunuz. Ayrıyeten de grafiklerimi söyle-, söylüyorum. Aşırı akıcı, renkli de oynuyorum arkadaşlar. doksan F P S oynuyorum bu arada. Ee, bilginiz olsun. Ya bu arada Şendoğan gelmiş bu sefer. <laughs> Ya bir sal. Lan sal sal Şendoğan şimdi kankam. Neyse dediğim gibi arkadaşlar hassasiyet ayarlarım bu yönde. Şöyle bir bu videoyu böyle bir bitireyim. Son böyle bir spreyle bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani uçanı kaçanı inşallah M dördümün spreyini biliyorsunuzdur.
Ve şöyle gidiyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Hassasiyet ayarlarımızla ilgili video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yorumlarda dikey mi açılı mı onu da yazarsanız seviniriz. Ee, abone olursanız ve like de atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.